Merhaba arkadaşlar. Bugün hepimizin başına gelebilecek bir e, problemle alakalı faydalı olmasını ümit ettiğim bir video çekmek istiyorum. E, çok severek kullandığım Cube marka e, gravel bisikletimde vites teli koptu. E, G R X marka, Shimano G R X marka e, vites arttırıcı grubuna sahip. E, sıkıntı şu, e, vites teli koptuktan, başından koptuktan sonra baş kısmı içeride kaldı. Yani yeni takma, teli takabilmeniz için o kırılan parçayı içeriden çıkarmanız lazım. Şu an o kırılan parça içeride kaldığı için herhangi bir fonksiyon olmuyor. Şeyler, kollar boşta şu anda. Hareket edemiyor içerideki parçadan dolayı. E, problem şu, parça içeride nerede? Nereden bulabileceksiniz parçayı ve nasıl çıkaracaksınız? E, bugünkü videomuzun konusu o aslında. Şu durumda şu kapakçığın altına ulaşabilirsek büyük ihtimal kırılan parçaya ulaşacağız. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle şurada bir kapak var, görüyorsunuz. Bu kapağın vidasını şurada bir yerde olmalı. Söktükten sonra büyük ihtimal o parçaya ulaşacağız. Evet. Kapağa ulaş. E, gördüğünüz gibi vites teli, kırılan parça burada. Görüyorsunuz. Evet, bunu söktükten sonra artık yeni telimizi takabileceğiz. Hazır mekanizmamızı açmışken ee, burada kalan birikmiş donmuş yağları temizleyelim. Ve tekrar yağlayalım ki mekanizmamız güzel çalışsın. E, fren temizleyici, balata temizleyici. Böyle biraz sıkıyoruz. Görüyorsunuz simsiyah yağlar akıyor. Böyle bir aşağı bir yukarı arttırarak dişlerin arasının temizlenmesini sağlıyoruz. Evet, dişlerin sesi bile değişti. O temizlik hissini artık alıyorum. Sonra kuru bir bezle ıslaklığı gideriyoruz. Fren balata temizleyici uçucu bir madde ama biz yine de onun uçmasını beklemeden şöyle temizleyebiliriz hafiften.
Tabii ki fren balata temizleyici ile mekanizmamızı temizlediğimiz için, yani içeride kalan bütün o e, donmuş yağları tamamen eritip temizlediği için şu an mekanizmamız yağsız. Yani e, şu an güzel çalışıyor olabilir ama çok kısa bir süre içerisinde yağsız kaldığı için sistemine kilitlenecek. Temizleme işlemimizi yaptıktan sonra çok amaçlı temizleyicimizle, makine yağlayıcımızla pardon, sistemi tekrar yağlıyoruz. Şöyle hareketli parçalara tekrar tekrar oynuyoruz ki dişlerin arasına nüfuz etsin iyice yağ. Evet, vitesimizi en son e, en alt pozisyonda, yani arka dişlimiz için en alt pozisyonda bırakıyoruz ki yeni fren telimizin montajını yapalım. Şöyle yüzeyde kalan fazla yağları temizliyoruz. Evet, telin başlığının yuvasına tam oturduğundan emin olalım. Yoksa vites geçişlerimiz çok temiz olmaz. Evet, kontrol edelim nasıl çalışıyor. Güzel. Bu noktada yine en alt pozisyonu alıp artık mekanizmayı kapatalım. Evet, bu başta ulaşmak için söktüğümüz kapak. Evet arkadaşlar, yeni telimizi, e, vites telimizi taktık. Ondan sonra montajını yaparken yine dikkat etmeniz gereken hususlardan biri, hazır dikkat e, zamanı gelmişken göstereyim. E, vites kablomuzun başlığının temiz olmasına dikkat ediyoruz. Yani neye dikkat ediyorum? Yani içindeki o metal kısımlar biraz öne gelmiş ve şu siyah plastik kısım geriye doğru biraz soyulmuşsa e, haliyle burada dağılma yapabiliyor ve e, tel içeride rahat hareket edemiyor. Bundan dolayı vites geçişlerimiz bazen kararsız kalabiliyor. Buranın temiz olmasına dikkat ediyoruz. E, değilse o soyulmuş olan kısmı temiz bir şekilde kesiyoruz. Gerekirse e, bir zımpara veya işte eğe yardımıyla burayı düzledikten sonra telimizi takıyoruz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Bu tür videoların devamı için desteklerinizi beklerim.